Herkese selamlar arkadaşlar. 30 Mayıs Pazartesi İddaa tahminleriyle Winners TV'de beraberiz. Pazartesi günü için hem kupon hem tahmin önerilerimiz olacak. Ama ondan önce bir cumartesi ve pazar günleri hafta sonu neler yaptık biraz onlardan bahsedeceğim. Onları anlatacağım. Videonun böyle bir intro kısmı biraz onlardan olacak. Çünkü çok güzel bir hafta sonu geçirdik gerçekten de. Bunları da burada göstermek ve anlatmak istiyorum. Özellikle kanalımıza yeni gelen aboneler ya da abone olmayıp yeni takip eden arkadaşlarımız için bunların önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü neler yapıyoruz, nasıl geçiyor, ne kadar başarılıyız, bunların hepsini görmelerini istiyorum. Tüm artısı eksisiyle hafta sonu performansımızı burada anlatacağım. Burada kazanamadığımız kuponları da göstereceğim, bahisleri de. Bütün bu her şeyi burada görelim bakalım neler yapmışız, neler yapmamışız ki bence çok güzel şeyler yaptık. Bu dar fikstüre, dar bültene rağmen bence inanılmaz işler yapıyoruz. Yani ben sanmıyorum ki bu kadar başarılı, bu kadar iyi işleri yapan çok fazla kişinin ya da kanalın olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Ekranda bir cumartesi tablosu var. Şimdi cumartesiyle başlayacağız. Cumartesi günü toplam 6 tane maç önerdik YouTube videomuzda. Bunların 5 tanesi kazandı. Sadece Şampiyonlar Ligi finali için Liverpool galibiyeti bekliyorduk. O kazanamadı. Liverpool baştan sona üstün oynadığı maçta maalesef Real Madrid kalecisi Courtois'yı geçemediği için Real Madrid 1-0 kazandı. Ama onun dışında gayet güzel sonuçlar aldık. Basketbollarda da güzel geldi. <clears throat> Milano Sassari maçında üstümüz geldi. Real Madrid maç sonucu 2, 2.5 handikaptan da önermiştik. 1.40 orandan da alınabilir demiştik. <coughs> Çok özür dilerim. Onlar da geldi. Onun dışında futbollarımız da geldi. Tabii bu maçların içerisinden cumartesi günü bir de kupon önermiştik. Amerika MLS Ligi Los Angeles, San Jose ve Montreal Cincinnati mücadelelerine iki maçlık kupon önerimiz vardı. Bu da kazandı. 1.78 orandan cumartesi günü, böylece cumartesiyi gayet güzel kazançlı bir şekilde kapattık. Sonra pazar gününe geçelim. Tabii cumartesi ve pazar canlı bahislerimiz de oldu. Onları da az sonra göstereceğim. Pazar günü ise YouTube'da bir kupon önerisinde bulunmuştuk. Kuponumuz başarısız oldu. İki tane üst yazdığımız maç 2-0 2-0 bitti. Birer gol daha gelmedi. Bu kupon tek tek kaldı. Böyle bir geçtik. Ama biz ne yaptık? Bu kupon gelmeyince bir tane Telegram kanalımızdan pazar günü bir kupon paylaştık. Anadolu Efes Galatasaray'a üst. Gene Norveç'te de Molde Bodo maçına üst dedik. Bu kupon kazandı. O kuponu yani telafi etmiş olduk 1.97 orandan. Yani hafta sonu toplam 3 tane kupon paylaştık. 2 tanesi kazandı. Cumartesi günü YouTube'da bir 6'da 5 yaptık. Böyle bir maç önü kuponlarımız bu şekilde geldi. Peki canlı bahisler, biliyorsunuz bir de canlı bahis grubumuz var. Telegram'da ücretsiz olarak hizmet veriyoruz. Orada da cumartesi ve pazar neler yaptık? Orada çok güzel canlı kuponlar yakaladık. Önce o canlı kuponları bir Kısa kısa göstereceğim. Arkasından da canlı performansımızı anlatacağım. Şimdi mesela pazar günü çok güzel bir canlı kupon yaptık. 6,03 orandan 3 tane maça önerilerde bulunduk. Maçların devre arasıydı. Devre arasında aldık bu bahisleri. Haugesund, Aalesund'da 2-0 iken 3.5 üstüne gittik. Alba maçına 164.5 üstüne gittik ki 176 civarı bitti. Den Haag'a 3.5'una gittik. 2-0'da ilk yarı maç 3-3'te uzadı. 6 gol oldu maçta. 6,03'lük bir oran bana göre harika bir oran. Çok güzel bir şekilde canlı bahis kuponumuz, canlı bahis grubumuzda geldi ve kazandırdı. Bununla da yetinli kalmadık. Bunun hemen arkasından bir tane daha canlı kupon attık. Pazar akşamına yine Valerenga Rosenborg devre arası 2-0 iken oynadık. 3.5 üstüne 1.63'ten 4-0 yendi Rosenborg. Gran Canaria Barcelona 157.5 üst dedik. Bu maçı canlıdan değil normal maç önü olarak ekledik. Canlıda az maç olduğu için. Bu da geldi. Bayağı bir sayı çıktı. 2.75 orandan bir canlı kupon daha kazandırdık pazar günü. Böylece toplamda 5 kupona kadar çıktık hafta sonu. Hatta daha fazlası da var. Onları da düzeltiyorum. 4 kupon oldu. Bir tane cumartesi canlı kupon yakaladık. Onun görselini hazırlatmadım. Peki canlı bahis tablolarımız. Şimdi cumartesi günü ne yaptık? Cumartesi günü toplam 11 tane bahis paylaştık. Tekli bahis kupon arada karışık. Tekli bahis olarak 7 tane bahis paylaştık. 2 tane de kupon paylaştık cumartesi günü. 7 tane tekli bahisimizin 6 tanesi kazandı. 1.42 orandan tek bahisimiz gelmedi. 2 tane kupon attık. 2.82 orandan bir tane kuponumuz geldi. 2.26 orandan da kuponumuz gelmedi. Orada bir maçımız geldi, bir maçımız gelmedi. Toplamda kuponlar dahil olmak üzere, yani kupondaki tekli bahisler dahil olmak üzere 11 tane tekli bahisin 9 tanesi geldi. Oranları zaten ekranda görüyorsunuz. Cumartesi günü gene canlı bahisli gayet güzel gittik ki bunların 4'ü 5'e kadar peş peşe yakaladıklarımız da oldu. Yani güzel seriler de yaptık. Cumartesi günü böyle çok güzel bir canlı bahis <clears throat> tablosu oluşturduk. Sonra pazar gününe geçtik. Pazar günü de gene 2 tane kupon paylaştık. Gerisini tekli bahis olarak paylaştık. Az önce gösterdiğim 6,03'ten bir kuponumuz geldi. 2.75'ten diğer kuponumuz geldi. Üstüne üstlük bu 2.50, 2.05 oranlardan canlılar yakaladık. 1.75, 1.74'ten yakaladık. Sadece 2 tane canlımız gelmedi. Toplamda tekli olarak 11 tane bahis paylaşmış olduk. Gene 9 tanesi geldi. Yani %80'in üzerinde bir canlı bahis yakalama yüzdemiz var. Oranlarımız da zaten hafta sonu gayet yüksek tuttuk. İddaadan oynayanlar da çok rahat 2'ye yakın oranlardan birçok bahisi yakaladılar. Kuponları gene çok güzel oranlardan aldılar. Yani canlı bahiste de gerçekten harika bir performans gösterdik. Hem kuponlar hem canlı bahisler son derece güzel bir hafta sonu oldu. Sadece YouTube'da paylaştığımız tek pazar kuponumuz yattı. Canlı da birer ikişer fire vermemize rağmen yakaladığımız canlı bahis sayısı oldukça fazlaydı. Oranlar güzeldi. Üstüne üstlük canlı kuponlar yakaladık. 6 oranlı, 2.75 oranlı, 2.80 oranlı.
Dolayısıyla çok yüksek bir kar marjıyla kapattık. Yani Winners TV buradan şunu anlıyoruz ki işini gayet güzel yapıyor. Her şeye rağmen, tüm olumsuz bültene, tabloya rağmen gayet güzel bir şekilde yoluna devam ediyor. Tabii ki sizden de beklentilerimiz nedir? Her zaman söylediğimiz gibi eğer ki kanala abone değilseniz abone olmanız ki yaklaşık %50'ye yakın bir bölüm videoları izleyen %50'ye yakın bir bölüm kanala abone değil. Umarım bu tablodan sonra eğer ki abone olmayan arkadaşlarımız varsa kanala abone olurlar. Tabii ki her zaman da söylediğimiz gibi beğeni durumu arkadaşlar. YouTube algoritması beğenilerle çalışıyor. Beğeni ne kadar az gelirse video o kadar az öneriliyor ve daha az kişiye ulaşıyoruz. Ne kadar çok beğeni gelirse video o kadar çok kişiye öneriliyor, o kadar çok kişiye ulaşıyoruz. Bunun da algoritması, mantığı bu. O yüzden de birer beğeni bırakırsanız son derece güzel olur. Tabii ki bunun dışında önümüzdeki bültende neler yapacağız? Şimdi önümüzde birkaç gün neredeyse maç yok. Sonra milli maçlar başlıyor. Onu anlatacağız. Şimdi pazartesi günü kuponumuzu paylaşacağız. Salı çarşamba arkadaşlar video olmayacak. Çünkü salı çarşamba oynanacak maç yok. Ama belki duruma göre basketler görünüyor birkaç tane. Onların handikapları geç açılabiliyor. Onlardan belki salı ya da çarşamba bir kupon yapıp Telegram grubumuzdan paylaşabiliriz. O yüzden Telegram gruplarımızda olmayanlar için her videoda olduğu gibi videonun açıklama kısmına Telegram linklerimizi bırakacağım. Oradan gruplarımıza katılabilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında Perşembe itibariyle Avrupa Uluslar Ligi milli maçlar başlıyor ki yaklaşık 15 gün boyunca devam edecek. Perşembe itibariyle her gün videolarımız gelecek. Tabii ki Uluslar Ligi biraz daha riskli bir lig olduğu için burada biraz oran skalasını yukarı çekebiliriz. Daha ideal tercihler de yapabiliriz. Daha banko tercihler yerine onu bültenler tamamen çıktığında analiz edeceğiz. Kornerler açılırsa eğer korner kuponlarını özellikle yapmayı planlıyorum. Korner kuponları da gene milli maçlar için paylaşabiliriz. Evet, tablomuz böyleydi. Şimdi maçlarımıza geçeceğiz. Bir tane kupon, basketbol kuponu oluşturdum. Onu paylaşacağım. Yanına da iki tane futbol maçı ekledim. Çünkü futbolda arkadaşlar bugün gene MBS 3 olayımız var İddaada. Ayrıca da elle tutulur sadece Norveç 1. Lig var ve orada 5 tane maç var. Takdir edersiniz ki herkes bugün bu 5 maçı oynayacak. O yüzden de bence son derece sürprize açık. Ben yine en banko tercihleri seçtim orada ama gene de riskli geldiği için ana kupon olarak basketbol kuponu oluşturdum. İki tane alternatifli maç önereceğim ama özellikle Avrupa'dan oynayanlar, isteyenler o iki maçı da direkt alabilirler. İddaadan oynayanlar bize basketbol oranı az derseniz oradan bir tanesini ekleyebilir ya da istediğiniz gibi basketi çıkarıp bir tanesini, iki tane futbolu alıp kendi değerlendirmelerinize göre kombinleyebilirsiniz ama ben ana kupon olarak basketbol kuponumu tercih edeceğim. Bilginiz olsun. Şimdi o zaman yavaş yavaş maçlarımızı şöyle bir atalım. Basketbol kuponumuzu gösterelim. Şöyle gelsin. Şimdi Monaco, Strasbourg ve Milano Sassari mücadeleleri var. Basketbol kuponumuz bu iki maçtan oluşuyor. Monaco Strasbourg'da Seride durum 1-1. Bu maçı kazanan turu geçiyor arkadaşlar. İlk maçı Monaco deplasmanında Strasbourg 87'ye 100 kazanmıştı. İkinci maç Strasbourg'un sahasında oynandı. 78-78'e uzatmalara gitti ve uzatmalarda Monaco kazandı. İki maçta da iyi bir çakışma vardı. Strasbourg her zaman handikapın içinde kaldı. Burada şimdi Strasbourg lehine açılmış bir 11.5'luk handikap var. Yani bu kadar kritik ve sert bir maç beklediğim bir mücadelede ben açıkçası Strasbourg'un 12 fark yemeyeceğini düşünüyorum. Yani burada Monaco kazanmış olsa dahi bence bu kadar fark çıkmaz. O yüzden bu maçı 11.5'tan 2 olarak, yani Strasbourg 12 fark yemez olarak kuponuma ekledim. Milano Sassari maçı. Burada gene serinin ilk maçında bu maçı üst olarak almıştık ve üst olmuştu. Çok zor olmuştu. İlk periyotta 56 sayı çıkmasına rağmen sonraki periyotların ortalaması biraz daha az kalınca <coughs> biraz zor da olsa üste gitmişti. Şimdi o maçı takip ettim. 88-71 Milano kazandı. Sassari'nin biraz daha refleks vermesini bekliyordum. O yüzden üste gitmiştim ama Milano gerçekten de bu serinin, bu eşleşmenin favorisi olduğunu orada gösterdi. Ben açıkçası burada Milano'nun bu maçı da kazanıp seride durumu 2-0'a getirmesini bekliyorum. O yüzden de açılan en düşük handikap olan 7.5 handikaptan maç sonucu 1 olarak kuponuma ekledim. Toplamda 2 maç, İddaa oranı 1.97 arkadaşlar. Bu kuponumuz bizim 30 Mayıs Pazartesi YouTube ana kuponumuz olacak. Bunu da belirteyim. Direkt oynayanlar bu kuponu tercih edebilir. Tabii ki her zamanki gibi uyarılarımı yapayım. Ne olursa olsun bütçenizin belli kısımlarıyla kuponlarınızı oynamaya gayret edin. Bu bültenlerin normal majörlük bültenleri olmadığını unutmayın. Buna göre değerlendirin. Kasanızın belli bölümleriyle %20, %30'luk bölümleriyle bu kuponları değerlendirmeye çalışın. Peki Norveç'teki gelelim iki maçımıza. Bunlar alternatif olarak sizlere önereceğim maçlar. Dediğim gibi istiyorsunuz bu iki maçı da gene Avrupa'da oynayan arkadaşlarımız kuponlarına direkt iki maç olarak alabilirler. İddaada MBS 3 olduğu için basketlerden birini yanına eklemeniz gerekecek. Raufoss Asane mücadelesi arkadaşlar. Dediğim gibi bugün bütün gözler bu ligde olacak, bu maçlarda olacak. Buralardan bir ters köşe umarım çıkmaz diyelim. Raufoss Asane maçında, Raufoss'u son maçında starta karşı bahis almıştık üst olarak ve 2-2 bitmişti. Gene bu takım ondan önceki iki maçta 4'er gollü mağlubiyetler almıştı. Asane'yi de gene değerlendirmiştik geçen hafta Grorud karşısında. KG var olarak değerlendirmiştik. 3-2'lik bir galibiyet almıştı. Aynı zamanda bu takım bir önceki maçında da Sogndal deplasmanında gene 3-2 kazandı. Açıkçası gollerin öne çıktığı bir maç olarak görünüyor. Ben bu maçı KG var olarak değerlendireceğim. Sizlere de KG var olarak önereceğim arkadaşlar. Gene gollü geçmesi gerekiyor bu mücadelenin.
Ve son maç Djurgården Blink mücadelesi. Djurgården'dan az önce bahsettik. 3-2'lik Asane yenilgisinde KG var olarak almıştık. Bir önceki maçta iç sahada Bryn'le 2-2 kaldı. Yine Blink'in de son iki maçında 3'er gollü mağlubiyetleri var. Burada Djurgården kendi evinde skor bulacağını düşünüyorum. Deplasman takımının da gene bu sezon oynadığı 4 deplasmanda da skor ürettiğini ve KG var olarak maçlarının bittiğini hatırlatayım. Zaten burada ev sahibi çok iyi bir savunmaya sahip değil. Burada bir deplasman golü bence beklenir. Gene KG var olarak bu maçta değerlendirilir düşüncesindeyim. O yüzden Norveç'teki iki maça da KG var olarak yorum yaptım. İki takımın da goller atmasını bekleyeceğiz. O zaman şimdi Avrupa kuponumuzu da ben de sizlerle beraber oynayayım. Şöyle bir basket maçlarını ayrıca değerlendirmek isteyen, dediğim gibi bunların yanında dilerse ekler bir Avrupa kuponu ben buradan oluşturmuş olayım. Basket handikapları henüz açılmadığı için o kuponu yapamadım. Ama buradan hemen bakalım. Djurgården Blink karşılıklı gol var oranı 1.47. Bu arada bu oran biraz düşmüş. Ben biraz önce baktığımda biraz daha fazlaydı bu. Muhtemelen KG var oranları düşecek arkadaşlar. Asane'de yine 1.53 bandında bir KG var oranı var. İki maçın Avrupa'da 2,24'lük bir oranı var. Bence gayet güzel. Denenir. Biz ufaktan deneyelim bunu. Şöyle kuponumuzu ufak bir meblağda yapalım. İki maçı dileyen alabilir. Avrupa'dan oynayanlar ana kuponumuz ama basketbol kuponumuz olacak. Onu da belirtmiş olalım. <clears throat> Tahminlerimiz böyleydi arkadaşlar. Şimdilik 1-2 günlük kısa bir aramız olacak ama Telegram gruplarda devam edeceğiz. Canlı bahislerimize gene akşamları devam edeceğiz bülten el verdiği müddetçe. <clears throat> Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Herkese bol şanslar diliyorum kuponlarımızı değerlendirecek arkadaşlara. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere yeni videolarda diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bol şanslar. Görüşmek dileğiyle.